Merhaba sevgili çocuklar. Biz Bize Eğitim kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Biliyor musunuz, bugün kendimizle ilgili harika bir yolculuğa çıkacağız. Hem dışarıdan nasıl göründüğümüze bakacağız, hem de kalbimizin içinde neler olup bittiğini keşfedeceğiz. Hazır mısınız? Harika! İşte bu macerada bize çok sevimli, minik bir kaplumbağa eşlik edecek. O da tıpkı bizim gibi kendini daha yakından tanımak için yola çıkmaya hazırlanıyor. Hadi bakalım biz de onun peşine takılalım. Onun hikayesiyle birlikte hem kendi dış görünüşümüzü, yani fiziksel özelliklerimizi, hem de içimizdeki rengarenk duyguları daha iyi anlayacağız. Evet, yolculuğumuzun ilk durağına geldik. Kaplumbağamız işe ilk olarak aynaya bakmakla başlıyor. Yani dışarıdan nasıl göründüğümüzü inceleyeceğiz. Hadi bakalım. Peki fiziksel özellik ne demek acaba? Aslında çok basit. Dışarıdan bakınca görebildiğimiz her şey. Mesela saçının rengine, ya gözlerin, boyun uzun mu kısa mı? İşte bütün bunlar bizim fiziksel özelliklerimiz. Şimdi size çok ilginç bir şey göstereceğim. Ekranda gördüğünüz bu yapraklara dikkatlice bakın bakalım. Hiçbiri tam olarak diğeriyle aynı değil, değil mi? Bazısı daha büyük, bazısı küçücük, renkleri bile farklı. İşte biz insanlar da tıpkı o yapraklar gibiyiz, biliyor musunuz? Saçımızın rengi, gözlerimizin şekli, gülüşümüz, bütün bu küçük ama güzel farklılıklar var ya, işte onlar bizi biz yapıyor ve hepimizi çok özel kılıyor. Peki siz aynanın karşısına geçtiğinizde ne görüyorsunuz? Kendinizde en çok sevdiğiniz şey ne? Eminim sizi özel yapan bir sürü harika özelliğiniz vardır. Bir düşünün bakalım. Tamamdır. Dışımızı tanıdığımıza göre şimdi de biraz içimize dönme zamanı. Yani kalbimizde hissettiğimiz o güzel duygulara bakacağız. Kaplumbağamızın yolculuğu devam ediyor.
Kalbimizi böyle bomboş bir resim gibi düşünelim, olur mu? Gün içinde yaşadığımız şeyler bu kalbi farklı renklere boyar. Bazen mutlu oluruz, bazen üzülürüz ve bu çok normaldir.
Mesela bizim sevimli kaplumbağamız bir gün ne yapmış biliyor musunuz? Yolda karşıdan karşıya geçmeye çalışan yaşlı bir kaplumbağaya yardım etmiş. Bu iyiliği yaptıktan sonra kalbi sıcacık bir mutlulukla dolmuş.
Tıpkı bu gülen çiçek gibi. Mutlu olduğumuzda yüzümüze kocaman bir gülümseme gelir, değil mi? Ne kadar da güzel bir duygu bu mutluluk.
Ama hayat her zaman neşeyle geçmiyor, öyle değil mi? Bazen de üzülürüz. Minik kaplumbağamız da annesi işe giderken onu çok özleyeceği için kendini biraz üzgün hissetmiş.
Bakın bu çiçek de biraz üzgün görünüyor. Unutmayın çocuklar, ara sıra üzülmek de hayatın bir parçası. Ve üzgün hissetmekte hiçbir sorun yok, bu çok normal.
Peki bir gün ne olmuş dersiniz? Eyvah, minik kaplumbağanın kardeşi oynarken yanlışlıkla onun en sevdiği oyuncağını kırmış. Kaplumbağa o an kendini çok ama çok kızgın hissetmiş.
İşte bu çiçek gibi kaşlarını çatmış. Kızgın hissettiğimizde bazen bağırmak isteyebiliriz. Ama derin bir nefes alıp neden kızdığımızı sakince anlatmaya çalışmak en doğrusudur. Tıpkı kaplumbağanın yaptığı gibi.
Yani çocuklar, unutmamamız gereken en önemli şey şu. Mutlu olmak da, üzülmek de, hatta kızmak da. Hepsi bizim duygularımız. Ve herkes ama herkes tıpkı sizin gibi bu duyguları hisseder. Bu çok ama çok normal. Minik kaplumbağanın macerasından bir sürü şey öğrendik. Şimdi mikrofonu size uzatıyorum. Haydi biraz da sizin özelliklerinizi ve duygularınızı konuşalım. Şöyle düşünün bakalım. Kıvırcık saçlarınız mı, kahverengi gözleriniz mi, yoksa kocaman gülümsemeniz mi? Kendinizde en çok neyi beğeniyorsunuz? Kalbinizin rengi şu an ne renk? Mutlu mu, biraz yorgun mu, yoksa heyecanlı mı? Şu anki duygunuzun ne olduğunu bulmaya çalışın bakalım. Aklınıza sizi mutluluktan havalara uçuran bir anı getirin. Belki bir oyun oynamak, belki annenize sımsıkı sarılmak. Sizi en çok ne mutlu eder? Peki, kendinizi biraz üzgün ya da kızgın hissettiğinizde size ne iyi gelir? Belki resim yapmak, belki sevdiğiniz biriyle konuşmak. Bunu düşünmek, kendimize yardım etmenin en güzel yolu. Bu dersin sonunda aklınızda kalmasını istediğim en önemli şey bu. Her biriniz, farklı fiziksel özelliklerinizle ve içinizdeki rengarenk duygularınızla eşsiz ve çok değerlisiniz. Bunu sakın unutmayın, olur mu?
Bugün benimle birlikte kendimizi tanıma yolculuğuna çıktığınız için hepinize kocaman teşekkürler çocuklar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.